Seçimlere AK Parti'nin girdiğini görüyoruz. AK-CHP'nin girdiğini görüyoruz ve AK- İYİ Parti'nin girdiğini görüyoruz. FETÖ Ergenekon kumpasının önde gelen isimlerinden Bekir Bozdağ AK Parti adayı. Yine balyoz, casusluk, Ergenekon kumpasının ve İçişleri Bakanlığı'nın bütün vali ve kaymakamları, bütün il ve ilçe emniyet müdürlerini FETÖ'cülerden atayan ve İçişleri Bakanlığı'nı bir FETÖ Bakanlığı'na dönüştüren İdris Naim Şahin de İYİ Parti Ordu birinci sıra adayı ve Ergenekon Balyoz kumpasının AK Partili Adalet Bakanı da CHP Ankara birinci bölge adayı. Bundan dolayı çok net bir şekilde ifade edebiliriz ki karşımızda AK Parti var, AK-CHP var, AK İYİ Parti var. Karşımızda Ata İttifakı'nın karşısında Cumhur İttifakı ve Ak Millet İttifakı var. İYİ Parti'nin İstanbul 2. Bölge 2. sıra adayı Salim Ensarioğlu. Salim Ensarioğlu ne mutlu Türk'üm diyene diyemiyor. Bunun da yanlış olduğunu, herkesi kapsamadığını söylüyor. Evet. Şimdi Salim Ensarioğlu'na İstanbul'da sevgili İYİ Partililer nasıl oy verecekler? Kendilerini temsil etsinler diye nasıl yollayacaklar Salim Ensarioğlu'nu? Peki buradan hem bütün Türkiye'deki hem de Gaziantep'teki sevgili İYİ Partililere sesleniyorum. Gaziantep'te İYİ Parti bir borsa spekülatörü olduğu iddia edilen Mehmet Mustafa Gürban'ı koymuş birinci sıraya. Ben olsaydım HDP ile görüşürdüm, HDP'ye İçişleri Bakanlığı'nı önerirdim diye açıklama yapmış. Ankara CHP 1. Bölge 3. sıra adayı Konuralp, Okan Konuralp, açık bir PKK sempatizanı.
Açık bir PKK sempatizanı. Bunu ben söylemiyorum arkadaşlar. Bunu CHP Genel Başkanlık Ofisi'nden söylediler bana. Yazısı var. Bende yazısı var. Bak, CHP Genel Merkezi, Genel Başkanlık katından Okan Konuralp'in bir PKK sempatizanı olduğu bilgisi bu sabah bana yazılı olarak geldi. Tabii diyeceksiniz ki Cumhur İttifakı listeleri de kötü bir şey yok mu? Kötü bir şey yok demeyelim de iyi bir şey yok. Onları zaten Türkiye aşmak zorunda, saray rejimini aşmak zorunda Türkiye. Erdoğan Türkiye için bir milli güvenlik tehdidi olmuştur. Ve bu milli güvenlik tehdidini aşmak zorunda. Listelerin neresinden tutarsanız elinizde kalıyor. Bakın, Iğdır'da AK Parti'nin adayı Covid salgını sırasında Sinovac aşısını Çin'den getiren ve bir tek yetkiyi ona vermişlerdi. Kişi olmuş, birinci sıraya koymuşlar. Iğdır konusunda bir uyarı yapmıştık. Biz Kars ve Iğdır'da Zafer Partisi olarak seçimlere girmeyeceğiz. HDP'nin kazanmaması için ve vatansever olan tarafı destekleyeceğiz. Vatansever adayı destekleyeceğiz demiştik. Çok güzel gösterdiniz. Kimin vatanı sevip kimin sevmediğini. Bu listeyi uzatabilirim arkadaşlar ama gerek yok. Meselenin özü Ata İttifakı ne mutlu Türk'üm diyene diyebilen tek ittifaktır. Zafer Partisi listelerinde bölücü, FETÖ'cü olmayan tek ittifaktır. Gözümüzden kaçan, araya sızan varsa hemen ihraç ederiz. Ve bunu da hiç tereddütsüz saniye geçirmeden yaparız. Zafer Partisi'nin, Ata İttifakı'nın Atatürk konusunda, Cumhuriyet konusunda tavizsiz tutumu bütün Atatürkçüleri, bütün vatanseverleri HDP ile Hüdapar arasında sıkışmaktan kurtarıyor.
Listeler açıklanmadan önce bize oyları bölmeyin diye sistemde bulunan birçok insanın şimdi arayarak kusura bakmayın, iyi ki varmışsınız, iyi ki yola çıkmışsınız, iyi ki aday göstermişsiniz ve gönül rahatlığıyla oy verebileceğimiz şimdi bir Ata İttifakı ve Zafer Partisi var diyorlar. Evet, biz Zafer Partisi olarak, Ata İttifakı olarak saray rejimini aşmakta kararlıyız değerli basın mensupları. Ve Erdoğan'ı Suriyelilere, Afganlara, Pakistanlılara vesaire Türkiye'yi işgal ettiren adam olarak görüyoruz. Türk halkını ekonomik krize sürükleyen cahil sözde ekonomi politikalarıyla adam olarak görüyoruz. Türk hazinesini beşli çetelere soyduran adam olarak görüyoruz. Türk devletini önce FETÖ, sonra PKK ve sonra diğer cemaat ve tarikatlarla işbirliği yaparak kurumsal anlamda yıpratan ve yıkan adam olarak görüyoruz. Erdoğan'ı aşacağız. Erdoğan'ı ait olduğu yere, tarihin çöplüğüne yollayacağız. Ama bunu yapmak için ne HDP ile yan yana geleceğiz, ne FETÖ ile yan yana geleceğiz, ne Atatürk'ten taviz vereceğiz, ne mutlu Türk'üm diyene demekten vazgeçeceğiz. Ve kimse ben muhalefetim diye eleştiriden, hem de ağır eleştiriden kurtulacağını zannetmesin. Siz muhalefet değil, siz sarı muhalefetsiniz. Siz sözde muhalefetsiniz. Siz Erdoğan'ın en iyi payandalarısınız. Erdoğan'ı iktidarda tuttu sizin muhalefet tarzınız. Onun için listelerini FETÖ'ye ve PKK sempatizanlarını açan Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve Meral Akşener'i de eleştireceğiz. Kimse uyguladıkları ambargolarla, kuşatmalarla, psikolojik operasyonlarla Zafer Partisi'ni, Ata İttifakı'nı yok saymasın. Türk milliyetçilerini siyasetten tasfiye etmeyi denemesin. Bunu yaptırtmayacağız. Sokak sokak, mahalle mahalle, ilçe ilçe, il il her oy için savaşarak bu büyük tasfiye operasyonuna direneceğiz. Dün Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan bir Otelde Ege TV ile çekim yapacaktı. Ege TV anlaşmış bir otelle. Adını da vereyim, Crowne Plaza. Crowne Plaza'nın sahibi AK Partiliymiş. Sinan Oğan'ın orada basın toplantısı yapacağını duyunca iptal etmiş. Basın toplantısını ben burada yaptırtmam demiş. Bir cumhurbaşkanı adayının Türk halkına seslenmesini engelleyen Crowne Plaza'nın sahibi 15 Mayıs'ta bunun hesabını senden soracağız. Yaptığın Türk halkının bilgi edinmesini engellemektir ve suç işledin sen. Suç işledin. Bunun hesabını da vereceksin yasalar önünde. Unutmadık, not ettik bunu. Yine bugün ilginç bir şey oldu. Sabahleyin Halk TV'ye davet edildi Sayın Sinan Oğan. Ne olduysa yayın sırasında sesi gitti. Birçok insan izleyemedi. Sinan Bey yayından çıktıktan sonra ses tekrar gelmiş. Çok ilginç. Bunların hiçbirisi Ata İttifakı'nı, Zafer Partisi'ni ve Sinan Oğan'ı engelleyemeyecek. Mücadelemizi sürdüreceğiz ve 14 Mayıs'ta sandıklar açılınca da konuşacağız.